Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Evde yoğurt, süt yok diye üzülmez. Sizler için pamuk gibi suyla muhteşem bir kek tarifi hazırlıyorum. Evet, kekimiz için 4 adet tam yumurta, 1,5 su bardağı toz şeker. Evet, yumurta ile şekeri şöyle beyaz olana kadar, köpük köpük olana kadar karıştıralım. Gördüğünüz gibi rengi açıldı ve köpürdü. 1 su bardağı dolusu sıvı yağ ekleyelim, karıştıralım. 1 su bardağı ılık su ilavesi yapalım. 3 su bardağı un eleyelim. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Homojen olana kadar karıştıralım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Yağlanmış kek kalıbına harcın bir miktarını dökelim. Az bir miktarını da kenara alalım. Evet, kalan kısma şöyle 1,5 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı su ekliyorum. Evet, karıştırıyorum. Diğer kek harcıyla aynı kıvamda olmasına dikkat edelim. Evet, kakaolu kek harcını beyaz kısmın üzerine şöyle bir gezdirelim. Evet, dilerseniz ebru yapın, dilerseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Önceden ısınmış 160 dereceli fanlı fırında kekimiz pişene kadar tutalım. Evet, kürdan testi yapıyorum. Tamamen pişmiş. Fırından çıkartıyorum. Sıcakken kalıptan ters çeviriyorum.
Evet, yumuşacık pamuk gibi sulu kekimiz hazır. Evet, sıcak sıcak kekimizi dilimleyelim. Evet, iki renkli sulu pamuk kekimiz yemeğe hazır. Şöyle bir tane dilimi de sizler için yakından bölerek gösteriyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.